Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber <clears throat> Rimworld isimli bir oyun oynayacağız. Ee, aranızda illaki bilenler vardır. Şimdi fiyatı birazcık tuzlu olan bir e, koloni kurma gelişme oyunu. İspanya serisi bir video Rimworld, bir video İspanya, bir video Rimworld, öyle ilerlemeyi düşünüyorum. Şöyle yeni koloni diyelim. Burada dört tane seçeneğiniz olacak. Bak, aşırı zor ve acımasız, ekstra zor, Ee, zor, klasik. Size bunu öneririm. Ben genellikle bunu seçiyorum. Bunu seçtim. Ya arkadaşlar burada burada bir kişi olarak başlıyoruz. Çıplaz. Yani e, her şey çok kötü arkadaşlar burada. Oynaması imkansız gibi bir şey. Zengin çarşı burada çok iyi bir, e, bir parayla, çok iyi şeylerle başlıyorsunuz. E, çok iyi teknolojiniz oluyor ama bir kişisiniz. Burada beş kişisiniz ama teknolojiniz kötü burada. Geliştirmeniz gerekiyor kendiniz. Burada da e, he, normal. Gördüğünüz gibi zaten klasik Rimworld deneyimi. Ben genellikle bununla başlıyorum. Her şey, her şeye yetişebiliyoruz öyle. Şimdi bakın arkadaşlar. E, bu bizim güç e, işte biz ne kadar güçlüysek ona göre rakip yolluyor. Bu şeye göre, bu böyle çok uzun bir zaman veriyor bize. Bir anda çok bir şey yolluyor böyle. Güçlü, çok güçlü bir şey oluyor. Bu e, arkadaşlar Randy. Allah ne versin. Gördüğünüz gibi zaten rastgele. Mesela bir anda kuduz köpekler mi saldırdı? Bir anda arkasından on beş kişilik bir ekip geliyor. Korsan ekibi falan. Oyuna yeni başladıysanız bunu tavsiye ediyorum ama ben bunu kullanıyorum. Biraz kötüyüm. Ben de oyunda yani seriyi ölürsem or- ortasında kesilir. Arkadaşlar İspanya'nın ikinci bölümünü normalde ben bunu çekmeden önce çekmiştim. Ama maalesef ki ben onu yüklerken bir sıkıntı oluşmuş. Ve ben de yüklendi sandığım için silmiştim videoyu. Kayıtlardan işte. Bu yüzden ee, bu yüzden arkadaşlar yani yükleyemeyeceğim. Üçüncü bölümü diye, üçüncü bölüm diye başladım. İkinci bölüm olarak yükleyeceğim. Şimdi bakın. Böyle bir dünya seçeceksiniz. Pardon, dünyada bir yer seçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bunların daha yakınlarında doğarsanız ileri dersek mesela. Dur, kabul etti. Böyle olmaması gerekiyordu bunun. Bunlar neydi ya?
Ha, bunlar da bir barbar kabile. Hmm. Bak arkadaşlar, bunlar saldırgan şeyler. Genellikle şu yol kenarlarına ve burada e, büyüme periyodu yıl boyunca olan yerlere gelmenizi tercih ederim. Çünkü yıl boyunca olunca yılın her günü e, besin yetiştirebiliyorsunuz. Tarım yapabiliyorsunuz. Ama mesela burada yılın yüz altmışta yirmisini yapıyor. yirmisi boyunca tarım yapabiliyorsunuz. Sizin bunların yanında başlamanızı önermem. Ama ben sırf action olsun diye bunların yanında başlayacağım. Ve yol üstüne kurulmanız önemlidir. Daha hızlı gidersiniz, vararsınız bir yerlere. İleri. Ha, bileşik olamay-, olamazmışız. Şöyle olalım. Evet, şimdi burada da birilerini seçeceğiz. Yani beş tane adamımızı seçeceğiz. Buradan üç tane kendimiz seçebiliyoruz. Ya da buradan rastgele olarak bulabiliyoruz. Öncelikle e, nişancılığı iyi olan bir tane adamımız olmalı en azından. En azından bir tane. dokuz mesela. E, hiç değildense iyidir bu. E, ondan sonra kültürü çok iyi olan bir adam bulmamız lazım. Bunlar isim de verebiliyorsun. Dur. İsmine tamam. <laughs> Ee, bu bizim şeyimiz olsun. Ee, tarımcımız olacak. Tarımı on iki gördüğünüz gibi. Bunun ismini de e, şey yapalım. Araya boşluk koyamıyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle yazıyorum. Ha, bunun ismi niye kal- Ha, buradan yazacağım. Karakterin adı Çift Çi Osman. Tamam, adamın ismi artık Çiftçi Osman. Şuna da Enver Paşa yazalım. Enver Enver. Enver Enver oldu, o ne ya? Evet, Enver Paşa karakterim. Aa, boşluk bıraktık. Aa, bunu da bıraktık. Şimdi bu da bizim ee, şeycimiz oldu. Tarımcımız oldu.
Ee, bize şimdi kültürü iyi olan biri lazım. Bu bizim araştırmamızı hızlandıracak. Bu ondan daha iyi bir okçu. Dur, şunu Enver Paşa yapalım. Enver Paşa. Onu başka bir şey yaparız. Onu kültürü iyi olan birisi yaparız. Böyle genellikle on on iki falan seçiyorum ben çıkarsa. Buralarda toplam değerler arkadaşlar. Galiba bilmiyorum. Ya da en iyileri. En iyi, o konuda en iyi olanın statları. on bak mesela çok iyi. Eks, ekskavatör. Bu inşa, pardon. E, bu inşaat makinesinde. <laughs> Niye adam onun ismi, pardon, o ekskavatör. Şoför galiba Guat. Kardeş sen Ronaldo musun ya? Ee, seni de çok kültürlü bir insan olduğu için ne yapalım arkadaşlar düşünüyorum. Çok kültürlü birisi. Birisi. Buldum. Kesinlikle kendi hocalarımdan bir tanesi değil bu. Gerçek diyorum bu arada. Cafer Hoca. Evet. Şimdi bunu da bunu da madencimiz yapacağız arkadaşlar. O bu zanaatçımız yapalım. Evet. Ee, Enver Paşa ile bu Enver Paşa'nın kız kardeşiyim. Bakın. Yok, kız kardeşi Enver Paşa'ymış. Bunun cinsiyeti he. Ee, bunun kardeşi e, e biz buna niye Enver Paşa koyduk ya? E, kızmış bu ne kadınmış neyse. Bunu da e, bunu da ne yapalım? Zanaat dur. Zanaat Zanaatkar Gülsüm. Tamam, bu birazcık uzun oldu. Bu, bu da her türlü madenci yapacağız artık. Evet. Bakın bunu sol eli e, tahtaymış ve yetersiz beslenmeden muzdaripmiş. Geçiyoruz o yüzden onu. Madencilik on. Sağlık problemi yok.
Niteliksiz işçi bu da. Olsun, bir şey olmaz ya. Seni de e, seni de ne yapsak? Videonun yarısı burada geçti. Cafer Hoca <laughs> Cafer Hoca ile hoca, hoca bunun kız kardeşiymiş. E biz bu e bu da kadınmış. Biz buna da erkek ismi verdik. Neyse ya. E, buna bulamadım. Bir şey geldi aklıma. Oyunda bize uzaylı mülteciler geliyor. Uzaydan mülteciler geliyor. Bu da Suriyeli mülteci olsun. <laughs> Hadi lan böyle olsun. Suriyeli mülteci. Arkadaşlar oyun zaten çok karışık bir oyun. D L C veya mod yüklemenizde. Hani oyunu kolaylaştıran modlar belki yüklersiniz ama şey de ne bileyim. Yani oyunu daha bilmiyorsanız falan böyle oyunu zorlaştıran D L C'lerini falan kesinlikle eklemeyin. Mesela Biotech var arkadaşlar. Bu robot falan üretebiliyoruz. Bu bunu bilmiyorum. İdeoloji e, şey bir ülkenin yönetim şekli gibi. Mesela Türkiye Cumhuriyet, e, başka ya işte mesela Osmanlı monarşiydi. Türkiye Cumhuriyet falan o tarz. İşte bu da kraliyetlerle ilgili bir şey galiba. Yazdığına göre. Bunlar falan arkadaşlar almanız gereken şeyler. Ben daha oyunda çok iyi değilim. O yüzden önermiyorum. Pardon, iyi olanlar alsın tabi. Kendine güvenenler. Ama oyunda zaten kötüyseniz kesinlikle almayın. Aa yok. Ya bunlar evcil sandım. Bu ne? Aygır. At galiba. Evet, bu da Tiko. Yak. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. <laughs> Enver Paşa al bakalım şunu. Arkadaşlar video uygulaması bazen hata veriyor. Durdurmazsak çekmiyor yani. Çekiyor gibi gözükse de oradaki saniyeler aksa da e, olmuyor yani. Şimdi buraya bir ev açacağız. Şunlara izin verelim.
Şöyle çektirerek yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şunları sağ tık e, basılı tutarak yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela sadece şu ikisini seçmek istiyorsanız e, burada yani arkadaşlar bu ikisini seçmek istiyorsanız bunu böyle kaydırarak buraya getirsiniz. Öyle ikisini aynı anda seçebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Öyle bir bilgi arkadaşlar. Ben de şu ana kadar bilmiyordum. Dün öğrendim. Ben YouTube izliyordum, oradan gördüm. Öncelikle şöyle bir ev atmanız lazım. Arkadaşlar kesintilerin bir saniye arkadaşlar. Heh. Kesintileri çözdüm. Ee, çok kesinti, kesintileri çözdüm, geldim. Tamam, baş e, devam edelim. En son ne yapmıştık? Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir ev atıyoruz. Ondan sonra ben kabileyle oynadığım için e, <clears throat> bizim teknolojimiz düşük. Normalinde e, normal yataklar atıyoruz ama burada sadece uyuma noktası isimli şeyleri koyabiliyoruz. Yatak tarzı şeyler işte ya. Anladınız siz. Ondan sonra <clears throat> eğlence çeşitliliği gerekiyor. Reaksiyon. Buradan bir tane çember şeyi işte. Ondan sonra ur oyun tahtası. Garip gruba şeyler bunlar. Ondan sonra ağıl gerekiyor. Evet, hayvanlarımız için. Bir tane erkek aygırımız, bir tane dişi atımız, bir tane yak mı vardı? Ha, evet, bir tane yakımız var. <laughs> Hepsi de ağıl hayvanı. Bunları da göstereceğim ama ondan önce şu evimizi kuralım. Şöyle şuraya bir tane depo açacaksınız. Burası sizin şeyiniz olacak. Ee, yemek deponuz. Yemekler dışarıda kalınca çürüyorlar çünkü. Ya burada çürüyorlar da çok daha yavaş çürüyor. Şu burası bizim zanaat alanımız olacak. Ondan sonra arkadaşlar kolonistler ayakta yemek yiyince ee, mutsuz oluyorlar. O yüzden şöyle yemek tahtası falan. Ha, yemek tab işte tabure falan. Masa koydunuz, tabure koydunuz. Ne kadar kolonistiniz varsa ona göre halledersiniz. Ee, ondan sonra üretimden basit araştırma masası bu oyunun en temel şeylerinden bir tanesi. Tabi buraları da temizlemedik, o yüzden kuramıyoruz. Şunları yıkın. Bitkileri kesin. Yalnız bitki. Buraları da kesin. Varsa ağaç hasat edin. Pardon, ağacı kesin. Burada da aynı şekilde.
Ağaçları kesin. Şöyle üç şunu alalım. Evet arkadaşlar hadi hadi inşaata. Az önce söylemem gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, ha çiftlik alanı atalım. Yok, bölgeden. Depo. Benim en sevdiğim ev şekli böyle. Hani çünkü depo burada. Şey burada. Ee, ana yerler. Burası da zanaat alanı. Bak ondan sonra şöyle bir alan atınca. Pardon. Şurası olmayacak. Alanı daralt diyelim. Heh. Şurası olmayacak. Şuraları küçülteceğiz. Bakın çok güzel büyük bir alanımız oldu. Hem de ileride bunları da kapatacağız. Ama ileride o tabii ki de. Biraz tuzlu bir şey. Bakın şimdi depolamadan hepsini temizle diyeceksiniz. Ben size kolay yolunu gösteriyorum. İsterseniz teker teker kapatın. Yiyecek, sadece burada yiyecek bir ilaçlar olacak. İlaç. Tak. Tamam. Ondan sonra e, burada da hiçbir şekilde yemek ve ilaç koyamayacaklar. Çünkü şey yani e, dışarıda kalan yiyecekler çürüyebiliyor. Şöyle şurada da ilaç. Tamam. Bu seride paramı arkadaşlar ben şöyle bakıyorum nelerden kazanabiliriz. Kıyafet satma e, çok para getirmiyor zaten. Daha araştırmamız lazım. Normalde araştırılmış geliyor da bize. Ha bir de kabileyle başlamanın bir e, kötü yanı ise e, araştırmaların normalden daha çok puan, araştırma istemesi, puan istemesi. Mesela bu normalinde üç kişilik başladığımızda yedi yüz ama burada bin elli de istiyor. Bu da aynı şekilde bin isterken iki bin istiyor. Bayağı artıyor. Kakao mesela ya da uzun yay. Ya da uyuşturucu üretimi bak bu beş yüz iken bine çıkmış. Bayağı zor hayat arkadaşlar. Yaşanmaz burada. Öncelikle şunu araştırmanızı öneriyorum. Çünkü e, tabii beş kişilik kabilede başlarsanız. Çünkü arkadaşlar bunlar e, rüzgar türbini, jeneratör. Bunu buraya koyarsınız. Kabloyla çekerseniz. E, bir de bir şey daha araştırınca gelen böyle soğutucu var. Burada havaya, içeriye hava üflüyor. Soğuk hava üflüyor. Yani daha yavaş bozulmalarını sağlıyor. Bayağı iyi bir şey. Sırakta sadece pasif soğutucu var. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. İlk defa kullanırım. Kullansam da. Ama önermiyorum zaten.
Hasat edelim. Pardon. Ki ağaç keselim işte. Şu bitkileri de keselim. Ha, şimdi sırada ne var? Tabii ki de çift tarım alanı var. Çiftlik var. Şöyle bakın. Ben çok hayvan avlanmayı sevmiyorum. Anca avlayabilirseniz tabii filden gelen etler çok fazla oluyor. Veya gergedan veya büyük hayvanlar işte. Onlardan çok iyi fazla yemekler falan yapabiliyorsunuz. Onun dışında az geliyor. O yüzden ben daha çok şuradan pirinç ekmenizi öneriyorum. Hem hızlı büyüyor hem de büyük alan. Yani istediğiniz seviyedeki tarım, tarımı istediğiniz seviyede olan biri ekebiliyor. Ondan sonra şifalı kök ilaç yapmamıza yarıyor. Bakın arkadaşlar, burada eğer ki istiyorsanız şunu yapın. Mesela tekstil ürününden, pardon, işte kıyafetten falan bir şeyler elde etmek istiyorsanız pamuk bitkisi. Yayo, flako veya flak pardon veya e, şey psikoid çayı istiyorsunuz. Psikoid çayından bir şey elde edeceksiniz. Psikoid bitkisi para para elde edeceksiniz. Biradan para elde edeceksiniz. Şerbetçi otu, tütün bitkisi zaten tütün dönüştürüp satıyoruz. Ondan sonra pamuğu söyledim. Ee, başka ne var? Başka bir şey yok galiba. Ha bir de e, eğer ki yine tekstilden bir şey üretmek, kıyafetten bir şey e, üretmek istiyorsanız araştırmadan şu şeytan ipliği araştırırsanız buradan en az on e, puana, en az minimum becerisi on olan tarım becerisi bir kişi tarafından ekiliyor. Bu değerli bir bitki. Bundan ipek yapılıyor. Şeytan ipliği. Ondan da kıyafet yapılıyor. Yani bayağı pahalıya gidiyor. Ben o ikisinden değil daha çok heykeltıraşlıktan elde etmeyi düşünüyorum. O yüzden e, saman otu ekeceğim. Bu bizim hayvanlarımıza yemek olacak. Yani şey, heykeltıraşlıkla alakası yok. Başlatalım şöyle be. Herkes işini başına geçsin. Kardeş sen ne yapıyorsun öyle boş boş dolanıyor? Biraz yavaş hareket ediyor. Onu fark et. Bakın normalde hepsi Ferrari gibi. Ama ekstra bir yavaş gibi. Kardeş sen nereye gidiyorsun ya? Harbi bunun işi yok. Boş boş dolanıyor biyografi. Ha, kazıcı bu zaten. Abicim bak. Şunu öneriyorum size. Herkese e, madencilik, bahçıvanlık ve inşaatçılık atayın. Herkesin çalışması için bu şeylerde. Programdan ben genellikle son üç saatlerini eğlenceye atıyorum.
E, bunlar uyku zaten, onlara dokunmuyorum. Geri kalanı çalışmaya veriyorum. Bazen e, psikolojimiz çok kötü duruma gelince öğlen saatine de eğlence ekliyorum. Yani on iki on iki on üç saatlerine. Hani şey, e, öğle arası tarzı bir rahatlasınlar. Arka gibi. Arkadaşlar bir de şeyler, e, eğer ki inşaat becerisi gerçekten çok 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 düşükse, kapatma çok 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 düşükse arkadaşlar, ya da şansa muhtemelen ve düşüklüğüne göre bağlı olarak bunlar israf oluyor. Tekrar kaynak taşıman gerekiyor. Boşa gidiyor diyebiliriz yani. Kapı koymayı unutmuşum ben. Evet. Hızlı bir şekilde hallettik. Bir de şöyle üç tane hayvanımız var aslında. Minimalist atamayız. Bu da çok büyük oldudur. Minimalist bir ahır atalım diyecektim de. Ama üç tane hayvanımız var. O kadar da minimalist olmamalı. Ben şöyle atayım. Üçü de ahır hayvan olduğu için birazcık büyük olmalı. Ondan sonra arkadaşlar ben şunu tercih ediyorum. Bölge hayvanları yemek yemesi için. Şuraya üç tanelik bir bölge. Buradan her şey temizle. Saman. O video yirmi dakika olmuş. Sadece saman izin veriyorum. Saman yesinler büyüyünceye kadar. Bunlar kendi geldiklerinde yapacaklar. Ee, bunları falan bitirin ya. İçteki işleri falan yapmaları lazım. Herkes her şeyde çalışacak. Ha durun. Şey atmayı unuttum. Meşale. Karanlıkta kalmak istemezler. Ha, mobilyadan meşale. Yok, meşale şuraya atalım. Çeşitli sıcaklık. Şuradan kamp ateşi. Çok şey arkadaşlar. Hani bunda bir şeyler pişireceğiz, pişireceğiz. Hem de ışık kaynağı, hem de sıcaklık burada. Meşale de aynı şekilde ama onda bir şey pişiremiyoruz. O yüzden ben buraya kamp ateşi buraya. Arkadaşlar sorunları tam düzeltememişim galiba. Video gene kendini durdurdu. Yani durdurmam için uyarı verdi. Evet, buraları artık ev alanına saymaya başladılar. Şu içerileri falan halletsinler. Yani buradakileri kessinler. Buraya şey yapacağım. Zeminleyeceğim. Hatta şuraya zeminleyelim. Zeminler, ben evin içine parke zemin atıyorum. Hem ucuz başlangıç için. Hem de hoş yani.
Buraları neden atamıyoruz? Ha, dur. Bak arkadaşlar, arka, agalar ne? Bakın arkadaşlar, burası birazcık daha böyle e, değişik bir toprak türü. O yüzden buralara zemin koyamıyoruz. Onun yerine zorunlu olarak köprü koymamız lazım. Buralar yoksa inşaat da yapamıyoruz. Yani çok parkenin yanında çok sırıtmıyorlar. Neredeyse aynı desek yeridir. Ee, şuradan ağıl yapıcı. Bunu koymazsanız ağıl olarak sayılmıyor burası. Cafer hocam. Heh, onu yapın siz. Onun malzemesiyle ne yapayım? Çiftçi Osman'cığım. Git şunu yap. Ha, şeyi seçmişim. Kurumuş eti. Kurumuş ete git inşaat yapıyor. Şuradaki ağaçları kesin görevini de vereyim. Heh. Buraları daha çok az ekmişsiniz ya. Yalnız şurası zorlamış çiftlik yüzünden. Osman abi. Abi bir de şunu yap. Osman abicim. Tamam. Ee, senin şeyin de iyiydi. Ha, dur daha bitirmedi. Evet. Bunun üstüne çalışıyor. Senin tarımın da iyidir herhalde. Çiftçisi sonuç olarak. Köylü milletin efendisidir. Ama bu çiftçi. Köylü değil. Bak abicim senin şeyin de iyidir şimdi. Bizim hayvanlar dağılmadan. Hayvanları çalmışlar. Dur. Tiko. Osman abicim. Koy yerine. Angel. Enver Paşa. Suriyeli mülteci. Cafer Hocam. Zanaatkar Gülsüm. Hayır. Hiçbiri terbiye için atanmamış. Arkadaşlar gerçekten sürekli olarak e, hata veriyor. Muhtemelen yer yok gibi bir şey diyor ama yer var. Yani bilgisayarın hafızasında yer var ama yer yok diyor. Garip bir şey. Şunları yerine koyalım. Şu inşaatlar bitsin, videoyu kapatacağım. Ee, şu ağaç kesme işlerini falan video dışında yaptırırım ben. Yani sıkıcı bir iş zaten. Ölsün şimdilik. Bakın burada yiyorlar. İçerisi yirmi sekiz derece, dışarısı yirmi iki derece. Açık hava. E şunları da içeri alın. Bizde başka nişancılığı iyi olan kim var? iki, on dört zaten Enver Paşa. Cafer Hoca'nın bir dört, onun dışında yok. Ama bunda ölmesi durumunda e, şey araştırmalarımızı devam ettiremeyiz.
Bak arkadaşlar köprü şöyle duruyor. Parkede şöyle duruyor. Hiçbir farkları yok yani. Neredeyse birisi birazcık daha koyu, birisi daha açık. Üretim. A, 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 çelik yok. Bakayım yakından. Tamam arkadaşlar ben bir daha aşırı uzun bir video çekmeyeceğim. Sürekli atıp atıp duruyor. Ee, sanırım çiftçi Osman hepsini attı. Şu an moladalar. Ve e, çelik kazma emri verdim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kazmış. Enver Paşa'm sen iyi, bayağı iyi bir madencisin galiba. Suriyelici değil miydi madenci? Evet, kazıcı. Madenci doğum. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, bir de son olarak ben bu işlerin bitmesini bekleyeceğim video dışında. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat>